Leriyle ilgili sık karşılaşılan bazı arızalar ve çözümleri şunlardır. Su almıyor. Şebeke musluğu kapalı olabilir, kontrol edip açınız. Su giriş hortumu bükülmüş veya tıkalı olabilir, kontrol edip düzeltiniz. Su boşaltmıyor. Tahliye hortumu tıkanıklığı, kayış kopması, pompa motoru arızası veya su gideri tıkanıklığı olabilir. İlgili parçaları kontrol edip gerekirse temizleyiniz veya değiştiriniz. Titreşim ve ses yapıyor. Dengesiz yük dağılımı, ayakların düzgün ayarlanmamış olması veya iç parçalarda aşınma olabilir. Yükü düzgün yerleştirin, ayakları kontrol edin ve aşınmış parçaları değiştirin. Deterjan almıyor. Deterjan bölmesi tıkanmış olabilir, temizleyiniz. Su giriş hortumlarının filtrelerini kontrol edip temizleyiniz. Altından su kaçırıyor. Hortum bağlantıları gevşemiş veya yıpranmış olabilir, contaları kontrol edip gerekirse değiştiriniz. Yükleme kapağı açılmıyor. Kilit mekanizması arızalanmış olabilir, profesyonel yardım alınız. Bu arızaların çoğu basit kontroller ve temizlik işlemleriyle evde çözülebilir. Ancak, daha karmaşık sorunlar için yetkili bir servis teknisyeninden yardım almanız önerilir. Eğer arızanın detayları hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa, lütfen belirtin, yardımcı olmaktan mutluluk duyarım.